Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle harika bir şarkı söyleyeceğiz. Bugün bize arkadaşım Gudi de eşlik edecek. Gudi sizleri çok merak ediyordu. Ben de bugünkü şarkıyı onunla birlikte söylemeye karar verdim. Hazırsanız başlayalım. Balta balta vur vur, odunları kır kır, doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe. Balta balta vur vur, odunları kır kır, doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe. Ay ay eşek, sırtındaki yükle, sana yardım edelim, seni hafifletelim. Ay ay eşek, sırtındaki yükle, sana yardım edelim, seni hafifletelim. Balta balta, balta balta, balta balta, balta balta, bir balta, iki balta, üç balta, dört balta, beş balta, vur balta. Çocuklar, size evde seçtiğiniz bir tane oyuncağınızla birlikte bu şarkıyı beraber eşlik edebilirsiniz. İyi eğlenceler. Hoşça kalın.